Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de satışa çıkan GoPro Hero 9 modelinin kutu içeriğine hep birlikte bakalım istedim. Bazı kutu açılışlarını gördüm. Bazılarında hafıza kartı çıkıyor, bazılarında çıkmıyor. Ben de merak ettim acaba nasıl bir kutu içeriği var. Hep birlikte bakalım. Ben Vatan Bilgisayar'dan aldım. Başka yerde satılıyor mu bilmiyorum. Bir bakalım. Şöyle bir kutusu var. Burada kitapçık. Şöyle bir şey. Şunu alayım. Şunu da açalım şöyle. İlk başta şöyle bir kitapçık geliyor. Kullanım kılavuzu. Şöyle bir kutusu var. Bayağı da şık. Şunu da alayım şöyle. Şuradan açıyoruz. Ve işte karşınızda USB Type-C aparat ve birkaç tane kask aparatı, bunlar genelde arabaya da monte oluyor. Ve GoPro'nun kendisi. Ben motosiklet için almıştım. GoPro Hero 7 vardı bende. <clears throat> Çok affedersiniz. Bir kaza sonucu onu kaybettim. Yerine bunu aldım. Başka da bir şey yok arkadaşlar şu kitapçıklardan başka. Belki merak edenler olmuştur diye Türkiye'deki paket içeriğini o yüzden hazırladım bu videoyu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.